Sevgili seyirciler, uzun zamandır gündemde olan dezenformasyonla mücadele yasası olarak bilinen basın kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi mecliste biliyorsunuz. İnternet dünyası ve özellikle sosyal medya platformlarında neler değişecek merak ediyoruz. Haberimizi izleyelim, ardından üzerine detaylı bir konuşma gerçekleştireceğiz.
Terör örgütlerinin propagandasını yapmak, yalan haber üretmek, iftira atmak. Evet, tüm bunlar internet üzerinde haber ya da sosyal ağlar üzerinde sıkça gördüğümüz durumlardı. İşte bunu önlemek için yasal düzenleme yapılıyor. Peki bu düzenleme ile neler değişecek? İşte cevabı.
İlk olarak internet hayatımıza girdi. Sonrasında sosyal ağlar, internet medyası derken bilgi kirliliği had safhaya ulaştı. Bunu önleyecek yasa mecliste bütün maddeleri kabul edildi.
İnternet medyası yasal bir zemine oturacak. İnternet medyası mensupları da basın kartı alacak. Kişilik hakları ve çocuklar korunacak. Sosyal medya şirketlerinin temsilci atama sorunu çözülecek. Yasaya uymayan platformlara reklam cezası verilecek. Haber içeriğinde süreklilik korunacak. Kasıtlı olarak yalan haber üretmek suç teşkil ediyor. Bu anlamda artık internet haber sitelerinde ve sosyal ağlarda yasal olmayan hiçbir içerik olmayacak. Olduğu takdirde yasal işlem başlatılacak.
Evet, dezenformasyonla mücadele yasası birçok düzenlemeyi beraberinde getirecek. Şimdi ayrıntıları konuşacağız. Konuğum Anadolu Medya Grup Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Ahmet Özer. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi aslında geç bile kaldık galiba. Bu konunun bir yasal zemine oturtulması şarttı, gerekiyordu. Önce şunu merak ediyorum. Yasa ne getiriyor? Hepimiz en çok bu konuyu merak ediyoruz. Oradan başlayalım.
Evet, teşekkür ederim. Yasa çok şey getiriyor. Tabii gerçekten çok geç kaldı. Aslında bu yasal düzenleme yapılırken de mecliste çok geç kalındı. Sanıyorum 5. ayda <clears throat> meclise kanun teklif verildi. 6. ayda görüşmeler başladı. Ama mecliste bir takım muhalefetin bunun çıkmaması için çalışması, çaba sarf etmesi üzerine bu gecikti. Sonra meclis kapandı. Bu sefer <clears throat> tekrar açıldı ve şu anda mecliste görüşmeler başladı. Biz sabahleyin bunu planladığımız zaman ben şu saatlerde bu kanunun tamamen kanunlaşacağını düşünmüştüm ama saat 2'de meclis açıldı bugün. Şu anda saat 19.30 geçiyor. Daha bir madde görüşebildiler. Mecliste yine bu kanun çıkmaması için bir muhalefet var. Geciktiriyorlar ama bu kanun tabii gecikmeden bir an önce çıkmalı. Neden çıkmalı?
Neden çıkmalı? Hemen oradan devam edelim.
<clears throat> Şimdi malum konvansiyonel medya dediğimiz televizyon, gazete ve radyolar medya olarak kabul ediliyordu.
Evet.
Basın kartı sadece bunlara veriliyordu. Ülkemizde bir internet medyası var.
Yıllardır artık bugün gazeteden, televizyondan, radyodan da önce insanlar anında internet medyasından haberleri takip ediyorlar, anlık alıyorlar. Dolayısıyla bir bilgi üretildiği zaman, bir haber üretildiği zaman bunu insanlar gazete, radyo, televizyondan yani geleneksel medyadan önce internet medyası yoluyla derhal bu haberi anında alabiliyorlar. Dünyanın öbür tarafındaki üretilen bir haber, bir bilgi anında ulaşıyor. Dolayısıyla bugün siz yasal olarak internet medyasını hala basın olarak kabul etmiyorsanız burada bir eksiklik var. Bu kanunun en büyük getirisi internet medyasını basın kabul etmesidir. Basın kabul edilmesidir internet medyasının. Dolayısıyla basın kartı internet medyası çalışanlarına, spikerlerine, editörlerine de bu kanunda veriliyor hale geliyor. Birinci değişiklik bu. Yani artık geleneksel medyanın yanına internet medyası da basın olarak resmen tanınmış oluyor. Bizim 5187 sayılı basın kanunumuzda internet medyası hala basın olarak kabul edilmiyor. Bu kanun yürürlüğe girdikten sonra ancak basın olarak kabul edilecek ve basın kartı alabilecekler. Birinci getirisi bu. İkincisi, çocukları, gençleri ve aileyi kötü içerikten, internet medyasındaki kötü içeriklerden koruyacak bir takım düzenlemeler getiriliyor.
Ki bu çok, çok hassas bir konu.
Evet, çok önemli. Ayrıştırılmış hizmet başlığı altında çocukların bu sosyal medyadaki ve internet medyasındaki ahlaki değerlere düşüklüğe maruz kalmalarının önüne geçilmiş olacak. Böyle bir değişiklik getiriyor. Bir başka değişiklik de tüm haber siteleri yaptıkları haberleri saklayacaklar. Bugün internet medyasına baktığımız zaman haber yapıyorlar. Bir saat sonra bakıyorsun haber yok. 2 saat sonra yok. Yok. Böyle bir şey olamaz. Yani bir haber yapılmışsa, bir bilgi varsa orada bu bilginin saklanma mecburiyeti getiriliyor. Bu bilgiyi haber yapanlar hatta üzerinde değişiklik yapmış ise bile değişiklikleri dahi saklayacaklar. Çünkü yarın oradaki bilgiden dolayı rahatsız olan varsa, işine, menfaatine gelen veya bir soruşturulması, kovuşturulması, takip edilmesi gereken bir husus var ise o haberi, o bilgiyi saklamak mecburiyetinde o siteler. Dolayısıyla 2 yıllık bir süre var orada. 2 yıl saklayacak. Hatta soruşturma varsa, soruşturma veya kovuşturma varsa adliyede onun sonuna kadar saklamak mecburiyetinde. Bunlar getiriliyor. Bir başka getirilen önemli yenilik de istenen içerikler anında yayından kaldırılacak. Bugün herhangi bir kişinin internet medyası yoluyla kişilik haklarına saldırı olduğu zaman işte sulh ceza hakimliklerine başvuruyor. O içeriğin kaldırılmasıyla ilgili talepte bulunuyor. Sadece oradan kaldırılıyor idi. Burada şimdi daha geniş bir kaldırma usulü getiriliyor. Burada tüm sitelerden ve platformlardan hepsini ayrı ayrı talep etmeksizin anında kaldırılma usulü, yolu, yöntemi getiriliyor ki çok büyük bir gelişme bu da. Bir başkası da artık burada internet haber siteleri de basın kapsamına alındığından dolayı Bunlar da ilan ve reklam alabilecekler. Basın İlan Kurumu vasıtasıyla ilan ve reklam alabilecekler. Tabii gazeteler bugüne kadar alıyordu. Televizyonlar yoktu. Tabii buradaki bir eksikliği ifade edelim. Aslında gazeteler şu anda Basın İlan Kurumu'ndan destek alıyorlar. Televizyonlar alamıyorlar. O bir eksiklik, onun da dahil edilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Ama gazetelerin aldıkları ilanlar bölüşülmeyecek. Ayrıca internet siteleri için de bir yol yöntemle onlar da alabilecek, ayakta kalabilsinler, çalışabilsinler. Bu var. Ayrıca bu internet sitesinin kime ait olduğu, künye dediğimiz kime ait olduğuyla ilgili bir takım resmi bilgilerin yer aldığı bir köşe olmak mecburiyetinde.
Hı hı.
Bu da kanunen zorunlu hale getiriliyor. Artık bir siteye girildiği zaman bu site kimindir, nereden yayın yapıyor, açmasın tabii belli bir disiplin edilmiş olacak.
Yani her önüne gelen açmasın o siteyi. Tabii.
Bir de sosyal medya platformları denetim altına alınıyor. BTK tarafından, Bilgi Teknoloji Kurumu tarafından denetleme hale gelecek.
Bu da önemli.
Bir başkası da en önemli bir değişiklik de bu sosyal ağ şirketlerine Türkiye'de ofis açma ve Türkiye'de muhatap bulunamıyordu tabii. Burada büro açma, temsilcilik açma mecburiyeti getiriliyor. Bu sosyal ağ siteleri maalesef bir kişilik hakları ihlali veya bir suç olduğu zaman mahkemeler, savcılıklar karşısında muhatap bulamıyor. Bunların hepsi yurt dışı kaynaklı şirketler, Amerikan şirketleri çok kullanılıyor, başvuruluyor.
Ve en çok kullanılanlar.
Şimdi adalette bir zafiyete sanki sebebiyet verilmiş gibi bir durum söz konusu. Halbuki muhatap yok. Dolayısıyla onlar da artık Türkiye'de bir temsilcilik bulunduracaklar. Ve bunların da şartları var tabii, getiriliyor. Kısaca özetlersek bu tür değişiklikler getirmiş oluyor.
Şimdi Ahmet Bey, şu kısım da çok önemli. Tüm bunların bazı kesim tarafından özgürlüklerin kısıtlandığına dair yorumlar var. Şimdi basın özgürlüğünü de düşündüğümüz zaman siz nasıl yorumlarsınız? Tüm bu maddeler özgürlüğü kısıtlıyor mu?
Asla, asla kısıtlama değil, özgürlüklerin genişlemesine, özgürlüklerin rahat kullanılmasına zemin hazırlayacak bir yasal düzenleme. Ben bir hukukçu olarak anlayabilmiş değilim. Bir medya mensubuyum ve bir hukukçuyum. Yani yapılan yasal düzenlemeye baktığımız zaman bu 29. maddedeki bir düzenleme söz konusu. Baktığımız zaman burada gerek düşünce ve kanaat hürriyetini, basın özgürlüğünü veya kişisel özgürlükleri kısıtlayan hiçbir hüküm yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Nedir orada getirilen? Burada yeni bir suç getiriliyor. Şimdi bakın Türk Ceza Kanunu'nun 125. maddesinde hakaretle ilgili bir suç var. Birisi birisine hakaret ettiği zaman, mahkemeye intikal ettiği zaman hakkında dava açılır. Savcılık neyle dava açacak? Kanunsuz suç olur mu? Kanuna baktı, orada hakaret suçu tanımlanmış. Dolayısıyla hakaretten dolayı Türk Ceza Kanunu 125. maddeye muhalefet ettin diye davayı açtı. Şimdi İnternet medyasında devletin güvenliğiyle ilgili, kişilerin kişilik haklarıyla ilgili, kamu düzeniyle ilgili bir suçlar işleniyor mu şu anda? İşleniyor. Yalan haber yayılıyor mu? Yayılıyor.
Yayılıyor.
Bunlarla ilgili bir yasal düzenleme var mı? Yok. Soruşturulamıyor da yapanın yanına kar kalıyor. Herhangi bir vatandaşın aleyhine birileri yalan bir haber yayınlıyor. Ailesi yıkılıyor, yuvaları yıkılıyor. Neler oluyor?
Çocuklar
Perişan oluyor. Hatta devletin güvenliğiyle, genel sağlıkla ilgili bunlar hepsi olduğu zaman bir suç yok. İşte burada Türk Ceza Kanunu'na yeni bir madde getiriliyor. Yeni bir suç tipi burada düzenleniyor. Burada halkı yanıltıcı bilgiyi yayma suçu. Halkı yanıltıcı bilgiyi yayma suçu.
en büyük problemimiz şu an.
Bunun 5 tane şartı var. Bu 5 şartın gerçekleşmesi halinde bu suç oluşuyor. Asla ve asla düşünce hürriyeti, kanaat hürriyeti, bilgi toplama hürriyeti, bilgi yayma hürriyeti, ifade hürriyeti, bunları koruyor bu madde. Nedir burada? Bunların 5 tane, evet, 5 ayrı bu suçun unsuru var.
Alt başlıklar.
Bunların gerçekleşmesi halinde bu suç oluşuyor. Nedir bunlar? Bir, yapılan bu yayın, bu haber yalan olacak. Doğru olmayacak. Doğruysa suç oluşmuyor. Yalan. Yalan haber yapacak.
En önemli kriter bu galiba.
Sadece bu bile bu kanunun çıkması yeterli bir sebep. Kim ne hakla siz yalan haber yayıyorsunuz? Böyle bir şey olur mu? Yani başkalarını kandırmaya, yanıltmaya, kamuoyunu yanlış bilgilendirmeye, yanlış yönlendirmeye kimin ne hakkı var? Asla ve asla. Birinci şart yalan haber olacak. Yani haberin gerçekle ilgisi olmayacak. İki, ülkenin güvenliği ve kamu sağlığını ilgilendiriyor olacak. Yani ülkenin güvenliğini ve kamu sağlığını ilgilendiren yalan bir haber olacak. Üç, halk arasında korku, panik ve endişe oluşma kastı olacak. Bu kasıt olacak. Yani bu kasıtla yapılmış olacak. Ben maddeyi şuradan müsaadenizle okuyayım.
Lütfen.
Çıkan maddeyi diyor ki bakın, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle, amacıyla ülkenin iç ve dış güvenliğini, kamu düzenini ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse. Bakın, kamu barışını bozmak amacını taşıyacak, gerçeğe aykırı bilgi olacak, halk arasında endişe, korku, panik yaratmak amacı olacak, ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzenine karşı aykırı bir suç olacak, haber olacak, bilgi olacak. Yani böyle bir şey varsa bu adamın cezalandırılmamasını kim isteyebilir? Dolayısıyla yalandan kaçınan, gerçek bir şekilde bilgiyi üreten, o bilgiden Bu bilgiyi yayan, buna göre insanların düşünce ve kanaatlerinin oluşmasını sağlayan insanlar dolayısıyla bu maddeyle korunmuş oluyor. Ülkemiz korunuyor, güvenlik korunuyor, sağlık korunuyor, devletimiz korunuyor ve en önemlisi de vatandaş korunuyor yalandan.
En önemlisi.
Dolayısıyla bu kanunun bir an önce çıkması gerekiyor. Şu anda mecliste görüşmeler devam ediyor. Umuyorum ki bu gece bu kanun yasalaşmış olur. Yarından itibaren de inşallah ülkemize hayırlı olmuş olur.
Biz de sürecin takipçisi olacağız elbette. KonTV ekranlarından da tüm gelişmeleri izleyicilerimizle paylaşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Detaylı bir bilgi sahibi olduk konuyla ilgili.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun. Efendim devam ediyoruz bültenimize. Dezenformasyonla mücadele yasası noktasında enine boyuna her şeyi konuştuk. Ve